Merhabalar, ben Cem. Pazar günü e, yirmi dört Ekim iki bin yirmi bir tarihindeyiz. Yani bugünün sabahı, yani saat bir civarı öğleden sonra e, bu çalışmamızı başlattık. Bu çalışma nedir diye soracaksınız. Görmüş olduğunuz gibi kocaman bir şase var burada. Bu şase tabii ki arkadaşlar e, yeni yapılacak e, on sekiz ya da yirmi bir inçlik, e, çift on sekiz ya da çift yirmi bir inçlik dört ohm çalışabilecek aktif modülün şasesi. Görmüş olduğunuz gibi komple e, tezgahı boşalttım. Çünkü sığmıyordu. Bayağı büyük. Yani altmış bir santim boyut var. Buradan buraya altmış bir, buradan buraya da elli beş. Öyle olması gerekiyor. Şöyle. D-Class olmayınca transformatörlü yapmaya karar verdik. Çünkü e, bu çaplarda e, spikerları, hoparlörleri çalıştırmak için çok e, güçlü akıma gerek var. Yani D-Class'ta bir yere kadar çalışıyor tabii ki. E, bunlar için olurdu. Materyal bulmak zor ve malzemeler aşırı aşırı pahalı. Ve test yapma imkanınız bile kısıtlı. Yani onun için aşırı pahalıya geliyor. Ya bir D-Class, bir switch mod yapmanız <laughs> lazımsa yani en az beş on bin liralık bir masraf yapmanız gerekiyor. Öyle bir şey. Özellikle bu zamanda. O yüzden direkt trafoya geçtik. Tekrar e, bu çalışmaya bize e, Almanya'dan e, Hüsniye hanımefendinin e, destekleriyle e, yapmış oluyoruz. Kendisine teşekkür ederiz. Bütün çalışmalarımıza e, o destek çıktı. E, buna da o destek çıktı tabii ki. Soy ismini söylemeyeceğim. Neyse, bu derinlik verdik şaseye, görüyor musunuz? Böyle üç santim bir derinlik. Çünkü transformatör bin wattlık bir transformatör koyacağız. Bu transformatör, şöyle bunu yatırayım. Bu transformatör direkt e, bu ağırlık yaptığı için şasenin üzerine buradaki jacklar ve e, giriş pinleri, yani giriş pinleri derken e, L E D'ler olsun, potansiyometre olsun, e, komütatör olsun, faz kontrol olsun. Mesela burada da iki yüz yirmi girişi var, on off anahtarı var, sigorta var. Ve ona ağırlık yaptığı zaman bu jackları kırmasın diye. E, o yüzden o derinliği vermek zorunda kaldık. Tabii sanayide bayağı uğraştık. Bakın. Bundan sonraki daha farklı olacak. Aklımızda daha farklı bir e, katlama e, şeyi geldi. E, sistemi geldi. Yani farklı bir şekilde katlanacak. Şöyle yukarıdan göstereyim de gözüksün. Şimdi bunun teknik özelliklerini size anlatayım. Buraya bin wattlık bir transformatör gelecek arkadaşlar. Buraya power supply ünitesi, doğru akım e, ve besleme. Çift e, kaç volta çalışıyordu? Çift iki çarpı yüz on altı volt. Yani ne yapıyor? iki yüz yirmi iki volt civarı e, doğru akımla çalışıyor. Ve aynı zamanda kırk volt, elli altı volt iki tane daha besleme var. O da gerekiyor. E, T D amplifikatörlere benziyor arkadaşlar bizim yapacağımız bu e, amfi. Yani T D amplifikatör e, tracking driver diye geçiyor. Yani çıkıştan kontrol ediyorsunuz tekrar feedback yaptırarak e, yüksek geri, yani yüksek voltajı ihtiyaç olduğu anda devreye sokuyorsunuz. Öyle bir çalışma. Çok da güzel çalışıyor. Yani A, A, B, H, A, A, H sınıfı çalışıyor aynı zamanda. Ee, devam ediyoruz. Buraya tabii ki amfi modülü gelecek. Buraya prosesör gelecek. Buraya işte limiter, e, özellikle içerisinde e, limiter e, devresi koyduk arkadaşlar buna. Niye? İki tane hatta çift limiter var. Limiterlerden birisi e, normalde artı sinyal ya da eksi sinyal girişten geldiği zaman ne olacak? Yani desibel düştüğü zaman ya da desibel yükseldiği zaman o fazın tersini alacak ve bir sinüs oluşturup o gereksiz çıkış, yani preamp'ın çıkışındaki fazı tamamen sıfıra çekecek. Sıfır yapacak. O yüzden hiç e, amplifikatörde yanma vesaire aşırı sürülme gibi e, kara dalga geçme sorunu olmayacak. İkinci e, klip limiter ise biliyorsunuz onu. Çıkışta doğru akım olursa, eğer birinci limiterden geçer çıkışta doğru akım olursa girişi bastıracak vesaire. Buradaki led barları ise power, e, clip, aynı zamanda e, termostat sıcaklık kontrolü iki tane. Diğer amf, e, iki amfinin e, sıcaklık kontrolünün dışında doğru, eğer amfiniz kısa devre olursa ya da çıkışı D C kaçırırsa protect devreye girecek. O seviyeleri gösterecek led var. Ve aynı zamanda iki tane diğer iki tane led de e, sinyali eksi on beşten eksi yirmi beş desibele e, düştüğünü gösterecek led barları var. Bu görmüş olduğunuz gibi bayağı büyük. Ama bu en büyük profesyonel basları çalıştırmak için e, gerekli bir çalışmaydı. Çünkü ancak bu kadar <laughs> ufaltabildik. E, çünkü D class, D class amfi kullanmıyoruz bu çalışmada. Belki yani zaten D class amfi yaptık iki üç tane. Onlar da test edilecek. Ama bu çalışmayı da böyle e, yaptık. Bakalım bunu e, hazır şaseyle üzerine monte etmişken böyle Elinde bas amfisi varsa e, birisine gönderebilirim. Ya da biz test edebiliriz, fark etmez. Yani bunu o şekilde e, tam sahada kullanabilecek şekilde e, yaptık. Buralara delik açılacak. Onlara delmedim ben. Çünkü istenen, istenilen kasanın e, çapı vesaire delik aralıkları farklı olabilir. Ona göre yaptık. Şimdi biz bunu montaj yapmaya başlayacağız. Bakalım ne zaman bitecek. Trafoyu bekliyoruz. O da pazartesi günü gelir. Herkese görüşmek üzere.